Merhabalar.
Merhabalar.
Kimi bağlar?
Merhabalar.
Merhabalar. Bu videoyu izleyenlere sesleniyorum. Oyunsal bakıştan herkese tam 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 tam.
Merhabalar. Bu kanal kurucuları.
Tüm kanal kurucuları toplandık, toplandık, toplandık.
Toplandık, toplandık, toplandık.
Pam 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 pam.
Pam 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 pam.
Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. İyi günler.
Merhabalar arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha karşınızdayız. Tanıtım videosu değil. Smash Hit diye bir oyun. Smash Hit, Smash Hit mi öyle bir okunuşu var. Bu şekilde bir oyunumuz var. Bunu tanıtım değil de bu level bir oyun galiba. Daha önce hiç girmedim zaten oyuna. Yükledim, hemen videoya başladım. Hemen girelim oyunumuza. Level'lı çekeceğim. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Yani level'lı değil de bölümlü de diyeyim ona. Level'lı bir oyun olduğunu düşünüyorum. Sesi geliyordur size. Şöyle yapayım. Bana bile gelmiyor, şöyle yapayım. Neyse arkadaşlar, start diyeceğim. Hemen başlayalım ilk bölümümüze. Tap to bas. Bu şekilde mi? Ha, çok güzelmiş ama oyun. Oo, bak sevdim oyunu yalnız. Çok sevdim hem de. Hop. Oha, ne oldu lan? Çok güzel bir oyun yalnız. Restart diyelim. İki kere oynayıp bırakacağım oyunu arkadaşlar. Ee, hatta beş kere oynarım her bölümde. Beş kere de bırakırım. Üç tane ekstra ball gelmiş bize, yani top. Bunun amacı ne anlayamadım gerçekten. Ha bak anladım şimdi. Şimdi anladım işte. Oo bak çok güzel oyunmuş. Bağımlılık yapar bu oyun, ben size söyleyeyim. Hop kır şuraları. Hop. Oo çok güzel yalnız. Oyun çok güzel. Hop. Beş tane topumuz kaldı ya, lanet olsun. Devam edelim. Bizi engellemeyen bir şey çıkmadığı sürece devam edeceğim ben. Hop şunu kır. Hop şunu da kır. Onu kırmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, yarın gelebilir bu video. Hop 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 hop.
Büyük ihtimalle yarın da gelecektir ikinci bölümü. Her gün geleceğini düşünüyorum. Üçüncü kez oynuyoruz şu an. Üçüncü oynayışımız. Oynayışımız. Hemen şunları kır. Oh. Çok güzel yalnız oyun. Ben çok sevdim oyunu. Her gün beş kere oynarız. Siz de eğlenirsiniz. Neler olmuş, neler bitmiş diye eğlenirsiniz siz de. O ikili atıyor, lanet olsun. Şunu da kır. Hop. Oran ne, nasıl kıracağız anlayamadım. Bu oyunu bilenler de varsa yorumlara yazabilir. Orayı nasıl kıracağız? Hep top mu atacağız? Nasıl kırılacak? Onu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu arada like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Biliyorsunuz ki like ve yorum atarsanız biz mutlu oluyoruz. Paylaşın da videoları. Başka arkadaşlarınız da izlesin. Oraya mı vuracağız? Ha, şimdi anladım orayı. Gerek kalmadı söylemenize. Yine de bu oyun hakkında bir taktik falan biliyorsanız söyleyin. Biz de o taktiği kullanalım. Bakalım kaç gideceğiz. Hop hop. Aa, bitirdik galiba. Bitti mi? Ne oldu? Ha, o şey ekstra güç veriyor galiba. Hop. Çok gerçekçiymiş yalnız oyun. Çok grafikleri falan. Hop hop. Oo, güzel açtık. Checkpoint bir. Evet. Checkpointliymiş. Birinci checkpoint'i bitirdiğimize göre e, devam edelim arkadaşlar. Oo, ya lanet olsun. Hop. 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 Şunların hepsini kıralım. Bu ne işe bir kullanalım bakalım. Oo, bak bak, bu çok güzelmiş yalnız ha. Of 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 of. Her tarafı kırıyorum şu an, her tarafı. Kır kır yavrum, kır kır. Of of of, çok güzelmiş o var ya. Bir kere kırınca artık hiç etki etmiyor galiba. Öyle bir özelliği de var. Güzel bir şey. Güzel bir özellik. Oh man, oh man, oh man. Evet, son topumuz. Bunu dikkatli kullanalım. Üç tane topumuz vardı hani. O top futbol diyorsun. Hop.
Of of of, çarptık ya, lanet olsun. Lanet olsun ya, çarpmamışız da topumuz bitti. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüz bitti galiba. Seviye mi diyeyim, bölüm mü diyeyim, versiyon mu diyeyim. Bir de bunun premium hesabı mı varmış? Ee, kaç dakika oldu ki video? Burada yazıyor mu? beş dakika olmuş tabi. Bir oyun daha oynayalım. altı dakika oldu şimdi. Son oyunumuzda oynayalım, bitirelim arkadaşlar. Hop. Şurayı da aa, kıramadım, lanet olsun. Son gündemde biraz moda bir oyun. Yani çok da moda değil ama güncel bir oyun bu. Ee, gerçekten sevdiğim bir oyun oldu benim için, yararlı. Çok sevdim bu oyunu yalnız ha. Hop, şuna değmedi. Hop. Hiç değdiremiyorum, lanet olsun. Hop. Değmedi yani. otuz dört tane var. otuz iki, otuz bir. İyi, otuz oldu. Gelmeyene değdirmeyeceğim bu arada bundan sonra. Şuna at, şuna da at. Hayır. Lanet olsun. Uf ya, o kadar biriktirmiştik. Oo bak, güzel şeyler çıkmaya başladı. Şunu hemen kullanalım biz. Süre galiba bitiyor. Evet, süreliymiş. Hemen şuralara şöyle. Checkpoint biri yine tamamladık. Kaç dakika olmuş? Hemen bakalım. yedi dakika, on dakikalık bir video olacak. Çünkü fazla olunca giriyor. Anladınız siz. Çok uzun sürüyor yapması. Upload falan da ediyor. Bir de video programında bunun montaj falan. O da uzun sürüyor. Şu çizgiler ne burada? Aman yanlış attım. Abi unuttum ya. Şunu at. Değmedi. Bir daha at. Değdi. Şuna da at. Değdi. Şuna vur. Şuna at. Değdi. Hadi ikinci checkpoint'i tamamlayalım. Çok güzel olur.
Şuna lan üç tane boşa gitti. dört tane gitti boşa. Hop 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 hop. Allah lan nasıl? Oh, geçtik. Orayı nasıl geçiliyor? Nasıl ediliyor? Herhalde kendi geçiriyor burayı bize. Bu arada on iki hemen bitiyor. Lanet olsun. Hayır. Bitti. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. dokuz dakikalık bir video. Ee, bu geriye alacak bizi. Ee, bu şekilde bir oyunumuz var. Sevdiyseniz ve oyunun devamını gelmesini istiyorsanız bu oyuna like atın. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler, iyi, iyi oyunlar, iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler.